Yaptığın şeyden sonra artık seninle hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Rajeev baksana. Bu evde bazı kurallar ve gelenekler olmalı değil mi? Adalet var mı yok mu?
Ne oldu? Söyle bana hadi.
Yeni gelenler öylece sofraya oturabiliyorlar ve ben herkese hizmet ediyorum. Bu nasıl bir utanmazlık anlamıyorum doğrusu. Adalet nerede kaldı?
Adalet var ama sana karşı yok. Kuhu, misafirlere nasıl davranılır bilmiyor musun? Bilmiyorsan öğren.
Misafir mi? Hangi misafir? Davet edilmeden içeri dalana misafir mi denir?
Onu bu evden nasıl göndereceğimi göreceksin. Bunu yapmak için de Sanciv'in aşkını yani Sindu'yu kullanacağız.
Teşekkür ederim. Ablam senin sözlerine ve oyununa tamamen inanmış gibi duruyordu. Senin Sanciv'in gerçek karısı olduğunu henüz bilmiyor. Bizim için böylesine büyük bir görevi yerine getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.